Arkadaşlar selamun aleyküm. ETS 2'de sıfırdan başlama serisindeyiz. Araca ufak bir yazılım daha attırdım. Motoru 940 beygir ama vitesini 18'e çıkarttık. Ağır yüklerde çok daha rahat hızlanacağını söylediler. Yokuşlarda daha rahat gideceğini söylediler. 13 ton traktörüm var arkada. Şu anda Tekirdağ'dayım. İstanbul'a bir yolculuğumuz olacak. Tekirdağ'ın biraz arkasındayım. Edirne'ye doğru yakınım. 2 saat 50 dakika varış mesafem gözüküyor. 4 saat 22 dakikada kalan süremiz. Saat şu an 9 desek 10, 11, 12'de oradayız arkadaşlar tahminimizce. Şunun güzelliğine bakar mısınız? 18 vites yaptık. Sürekli vites değiştireceğiz birazcık ama olsun. Bakın şöyle göstereyim. 16 şuradan ayarlıyoruz. 18 yaptık direkt. Şu anda piyasadaki en güçlü tır bizde. KacaKTV farkıyla en güçlü tırı yaptık. Çok fena hızlanıyor ama durmuyor tabii, öyle bir sıkıntımız var. Abicim yol vereceğim bana. Tırcı tırcının halinden anlar. Bakalım burada anlayacaklar mı? Şu trafiğe bak, trafik akıyor. Abi yol mu veriyorsun gidiyor mu anlamıyorum ki. Abi ne yaptınız belli değil. Gerçekten böyle bir hareket yok. Ya bir dur artık, dur dur. Eh be abicim, görmüyor musun? Yok abi, bu trafiğin gerçekten biraz düzelmesi lazım. Böyle olmaz bu iş. Böyle olmaz. Edirne'ye bir güncelleme lazım. Tekirdağ'a bir güncelleme lazım. İstanbul trafiğine bir çözüm lazım. Bakın biraz şu an zorlanıyor gibi de vitesten dolayı. Şöyle vitesimizi bir düşürelim. Canavar gibi çıkacak. Mazot durumumuz iyi. Yarım depo mazotumuz var gözüküyor şu anda. Şu bölümde görüyorsanız. Böyle tam yarıda. Şuradan alabilirim aslında ama birazcık mazot alsak mı? Alalım hadi. Yolda kalmayalım bir de. Motor çok güçlü çünkü. Güvenemiyorum. Buranın girişi neresi abi? Şuradan gireceğiz direkt de bunlar yol verecek mi bize acaba? Çok fena geliyorlar. Allah Allah. O kadar hızlı gelip benzinliğe giriyor. İlginç. 6 lira 69 kuruş. Aga be. 3935 TL tuttu. 4000 lira diyelim. Arkadaşlar 6 vites daha mı iyi gidiyordu lan? Değil mi? 6 vites bir tık daha iyi gidiyordu sanki.
Biraz yollar da kalabalık tabii, onun da etkisi var. Ya <laughs> geç işte ya. Abi yapmayın şunu. Gerçekten çok saçma şu artık. Bıktırdı beni. Nihayet. Bakalım kaç yapacak acaba? Bana dediler ki 180'den aşağı gitmezsin. Anlarız şimdi. Var ama şey gidiyor bayağı. Devir gidiyor. Devirin bayağı bir vakti var. Açıldı şu anda, biraz geç açılıyor bu. Sonradan açılıyor bu. Arabadaki gibi. Trafik var ha, basamıyoruz ki. Durmuyor da abi, durmuyor da, baksanıza. O radar varmış ha, bak çevirmiş adamı. Şu sağa geçelim biz. Edirne şeyden çıkamadım daha, Tekirdağ'dan çıkamadım. Ben beğenmedim o 18 vitesi olayını. Bana göre değil. Bu ağır yük işi. Ben 12 ton taşıyorum, 20 ton taşıyorum, taş çatlasın. 50-60 ton almıyorum ki ben. Bu biraz daha tonajlı taşıyan dayılar için. Neyse gidiyor ama 140'ı rahat görüyor yine bak. Burada alıyor. 18'de almaya başlıyor bak. Üf, şu an var ya deli gidiyor lan. Lan hayır hayır hayır. Aman ha. Dorse geniş, fark edemedik. 150'ye çıktık da duruyoruz abi sürekli. Oo, duramadım duramadım. Çek el freni. Abi tonajlıyız, durmuyor, hiç durmuyor. Hiç durmuyor. İyi misin abim? Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok. Hafif vurdum. Tamam oğlum, abartacak bir şey yok la. Devam et ha. Sıkıntı yok koçum. Tamponda mamponda bir şey yok. Devam. Abartmaya gerek yok öyle hemen.
Araç muayenesi. Tamam, girelim. Eyvallah. Çıkışım nerede benim? He. Aha, bu ne kadar değişik bir çıkış yapmışlar. Vay, değişik olmuş. Beni buradan bağlayacağım mı oraya? Ona ne güzel yapmışlar lan. Arka bekle artist, bekle. Kaç kilometrem kaldı? 73. E açılın da bir gazlayayım artık la. Çok erken fren yapıyorsun, çok. OGS, EGS. OGS devri bitti oğlum. Yok abi, saçma sapan frenlemeler yapıyor bu vatandaş. Tabii ben burada sıkışmazsam. Ben biliyorum kendimi abi. Bu dorse buraya. Mükemmel abi. Gerçekteki gibi dorse buraya sıkıştı. Hadi bakalım bir de buyur buradan yak. Arkadaşlar dorse sıkıştı, dorse. Oğlum bu dorse buradan geçmiyor mu? Aa vallahi sığmıyor ha. Oğlum harbiden sığmadı. Dur geri alacağız. Bak arka tarafta hiç mesela anlayıp geri almıyor. Zorluyorum. Gişelere sıkıştım lan. Şaka mı lan bu? Oğlum gişelere sıkıştım. Vallahi geçemiyorum ha. Olaya bak. Gitmiyor. Arkadaşlar bu buradan geçmiyor. Alacağız geri. Trafik de maşallah ha. Al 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 al. Aynen aynen görüyorum ben sizi. Alıyorsunuz. Çok güzel çok güzel. Aferin aferin. Öyle geri geri alın. Pardon. Trafik var ya pert oldu sayemde. Mahvettim trafiği. <laughs> Bazen oluyor işte, ne yapacaksın? İnsanlık hali. Oluyor böyle şeyler. Buna bir yazılım daha şart. Ben bunu beğenmedim arkadaşlar. Bunun yazılımla vitesi ayarlattırmak lazım. Biraz da beygiri ayarlattırmak lazım.
140'a bir çıksa gerisi gelecekti. 140'a çıkamıyorum ki trafikten dolayı. 140'tan sonra ekstra açılıyor bak. Açıldı, gördünüz mü? 140'tan sonra ekstra bir güç devreye giriyor sanki. Of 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 of. Ne biçim gidiyor lan? Oğlum durmayın artık önümde bak. Durmayın. Çekil önümden. Çekil he. Çekil şöyle ya. Aferin. Adam ol lan. Önüme niye atladı benim? Dur şuradan geçeceğiz. Geçemeyeceğiz abi. Nasıl geçeyim? Şuradan nasıl geçeyim? Oradan geçsem ölürdüm bu virajda ben. Ya niye atlayıp niye fren yapıyorsun mesela? Bak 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 duruyor. Lan ne yapıyorsun? Çıldıracağım. Adam sola geçti, gaz vermiyor. Selektör manyağı yapayım onu. Yok abi ilerlemiyor. Vallahi ilerlemiyor. Ha, şimdi canı sıkıldı, bastı, sağa geçti. Biz de geçeceğiz mecbur ha. En sağa geçti. Dönecek bu herhalde. Yani gel önüme geç bir de gel. OGS var burada ha. Şey OGS diyorum. EDS var. Bak görüyorsunuz mu kameraları? Vallahi ceza yazıyor. Dikkat. EDS çalışıyor ona göre. Adamlar sistemi kurmuş vallahi bak. Buradan geçtiğiniz anda çakıyor cezayı. Emniyetten gitmeyin. Oğlum kaç kere gireceğiz kantıra lan? Adamın sırasını yedim ha. Beklesin abi. Oha 407 lira mı lan geçiş? 33 çıktı bu da. Evet. İstanbul. İstanbul'a da geldik. Yükümüzü götüreceğiz şimdi teslimat noktasına. Oğlum çok keyifli geçiyor lan sıfırdan başlama. Böyle bir hissettiriyor tır sürdüğünü. Valla bir değişik oluyor. Ben buna bir yazılım işlemi yaptıracağım tekrardan. Ondan sonra görüşeceğiz arkadaşlar.
Yapıştır. Gitmiyor. Dur abicim, dur abicim, dur abicim, bir geçeyim bak. İnsan olun azıcık. Firmamız şu sağ taraftakiymiş. Ne kadar ilginç bir firma. Şu tepeye mi çıkacağız? Aynen. Baltrak vardı galiba orada. Yok, başkaymış. Neymiş? İstanbul. Ha, buradan değil lan, ben buradan gireceğiz sandım. İşte biraz daha böyle dar yollara falan soksa bize güzel olacak aslında oyun, böyle ara sokaklara. Şöyle bir yerlere girsek. Ama yok. Bu firma girişi bile değişik. Böyle bir firma yok. Normalde giriş. Evet, şuraya yanaşıyoruz arkadaşlar. Geldik. Bu yazılımı bir ayarlattırayım ben. Bir ayarına baktırayım. Hop, ağaçların içinden geçiyoruz. Evet, traktörümüzü sağ salim getirdik. Güzel bir beğeni atarsanız devamı gelecek tabii ki de. Sıfırdan başlama serisi adamdır. Ayrıca bu sıfırdan başlama serisiyle ilgili aklımda süper bir fikir var. Onun da videosu inşallah bir ayarladıktan sonra gelecek. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.